Arkadaşlar merhaba. Uzun süredir ayrı kaldık malum. Ama inşallah bugünlerde atlatacağız. Hep beraber derslerimize devam edeceğiz. İkinci dönem başından itibaren konularımızı her hafta bir konu olmak üzere bu şekilde videoya kaydedip YouTube'da veya diğer sosyal medya hesaplarından okul tarafından sizlere duyurulacak. Evet, şimdi geçelim dersimize. Atmosferin katmanları, hava durumu ve iklim konusunu bu 10 dakikalık slaytta birlikte işlemeye çalışalım. Bildiğimiz gibi dünyanın etrafını çepeçevre saran, yaşamın varlığını ve sürekliliğini sağlayan gaz örtüsüne atmosfer deniliyor. Bir diğer ismiyle de hava küre Türkçesi. Atmosferdeki gazlar %78 oranında azot, %21 oranında oksijen ve %1 de asal gazlar dediğimiz soy gazlar. Bunlardan karbondioksit ve su buharı da bu atmosferin içerisinde sürekli bulunuyor. Miktarı yere ve zamana göre değişiyor. Örneğin ekvatora yakın nemli yerlerde su buharının oranı fazla, %2-3 civarında. Kutuplara yakın ve soğuk yerlerde ise %0 ile 1 arasında değişmekte. Atmosferin her tarafı homojen bir şekilde dağılmıyor gazlar. Yere yakın yerlerde daha yoğun, yukarı doğru çıktıkça yoğunluğu azalıyor. <coughs> Atmosferdeki gazların yaklaşık %98'i atmosferin ilk bölümünde, yani ilk 25-30 kilometrelik bölümde yer alıyor. Kalınlığı ise kutuplarda daha ince, ekvatorda daha kalın. Sıcaklık, yerçekimi gibi etkenlerle böyle bir oluşum meydana gelmiş. Atmosfer saydam ve renksiz. Fakat güneşten gelen kısa dalgalı ışınlar çok kırılınca mavi bir renk alıyor. O yüzden gökyüzünü mavi görüyoruz. Peki ne işe yarıyor bu atmosfer? Bize ne faydası var dersek, bize ve bütün canlılara, bütün cansızlara hatta faydalarını görebiliyoruz. Canlı yaşam için gerekli olan gaz bileşenlerini sağlıyor. Güneş ışınlarını dağıtıyor ve her tarafın aydınlık olmasını sağlıyor. Güneşten gelen zararlı ışınların, ultraviyole dediğimiz ışınları ozon tabakası sayesinde süzüyor. Dünyanın aşırı ısınmasını ve soğumasını engelliyor. Böyle bir dengeye getiriyor.
Uzaydan gelen meteorların parçalanmasını sağlıyor. Işığı, sıcaklığı ve sesi iletiyor. İçerisinde su buharı var. Bu sayede de iklim olayları meydana geliyor. Ve yeryüzünde sıcaklığın dengeli bir şekilde dağılmasını sağlıyor. Çok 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 aşırı soğuk ve çok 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 aşırı sıcak olmasını engelliyor. Yani artı 57 ile eksi 89 dereceler arasında bir sıcaklığa sahip yeryüzü. Homojen değil demiştik. Bunun için katmanlar oluşturuyor atmosfer. Bu 5 katmanda troposferden başlayarak yukarıda, daha yukarıda stratosfer, onun üstünde mezosfer, termosfer ve egzosfer dediğimiz 5 tane katmanı var. Troposfer içinde bulunduğumuz katman, atmosferin en alt tabakası yani. Kalınlığı yaklaşık 13 ila 16 kilometre arasında değişiyor. Ekvatorda kalınlığı daha fazla, kutuplarda ise daha az. Bunun yer çekiminden ve sıcaklıktan kaynaklandığını söylemiştik. Atmosferdeki gazların %75'i bu katmanda bulunuyor. Yani ilk 15 kilometrelik bölümde bütün gazların %75'i var. Çok büyük bir oran. Bu katmanda bir özellik, yerden yükseldikçe sıcaklık 100 metrede yarım derece azalır. Bir başka ifadeyle 200 metre çıkarsanız yukarı doğru 1 derece azaldığını görürüz. Su buharının büyük bir kısmı bu katmanda bulunur ve iklim olayları da bu yüzden sadece troposferde iklimden bahsedebiliriz. Görüleceği üzere dağların yukarılarına karlar erimemiş, aşağıda karlar erimiş, hatta daha aşağılarda bahar gelmiş. Bu da yukarı doğru çıktıkça sıcaklığın düştüğünü gösterir. Su buharı da bu katmanda demiştik. O yüzden iklim olayları, her türlü yağış, rüzgar vesaire, bunlar da daha sonra göreceğimiz iklim olayları bu katmanda su buharından dolayı meydana geliyor. Troposferin kalınlığı da aynı atmosfer gibi. Ekvatorda havanın sürekli ısınmasından dolayı, kutuplarda havanın sürekli soğumasından dolayı, kutuplarda daha ince, ekvatorda daha kalın. Kutuplardaki yer çekimi ekvatordan daha fazladır. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönüşünden kaynaklanan çizgisel hızında ekvatorda fazla olması bu farkı ortaya çıkarmıştır. İkinci katmanımız stratosfer. Troposferin üstünde yaklaşık 50 kilometreye kadar olan bir katman. Bu yani 15'ten 50'ye kadar 35 kilometre civarında bir kalınlığı var. Sıcaklığı 50, eksi 50 derece civarında.
Jet rüzgarları dediğimiz hava akımları da bu katmanda görülüyor. Bu jet rüzgarları yatay hava akımlarıdır. Çok hızlı ve yatay hava akımlarıdır. Ozon tabakası dediğimiz katman burada, bu stratosferin içerisinde. Bu ozon tabakası da güneşten gelen ultraviyole ışınlarını yeryüzüne ulaşmasını engelliyor. Böylece daha sağlıklı yaşayabiliyoruz. Evet. Ozon tabakasında güneşten gelen zararlı ışınların engellendiğini söylemiştik. Ancak bu yeryüzünde kullandığımız klor, flor, karbon gibi daha birçok gaz bu tabakaya zarar veriyor ve incelmesini sağlıyor. 1980'li yıllarda Kuzey Kutbu'nda hatta delinmişti. Daha sonra bazı tedbirler alındı ve yeniden kendini yeniledi. Yani doğayı kendi haline bırakırsanız kendisini yenileyebiliyor. Bunu bugünlerde de sıkça duyacağız, göreceğiz. Dışarıya çıkmadığımız zamanlarda doğa kendine gelecektir. Tabii stratosferden bahsetmişken troposferin daha üstündeki katmanda buraya uçakların çıkması çok mümkün değil. Ancak özel G elbisesi dedikleri, G elbisesi dedikleri elbiselerle savaş pilotları eğitimler sırasında buralara kadar çıkıp sıcaklığı, oksijeni, basıncı dengeleyen sistemlerle oralarda eğitimler yapabilmekteler. Bir Türk pilot da böyle bir şeyi gerçekleştirdi daha önce, Tufan Sevinçel. Uzay sınırına yakın uçak kullanan ilk pilotumuz oldu. Mezosfer pek bir özelliği yok gibi ama atmosferden gelen <coughs> gök taşlarını ilk yanmaya başladığı, havayla ilk temas ettiği katman, bu katmandan geçerken yanıyor ve yeryüzüne daha küçük parçalar halinde düşüyor. Toz veya küçük parçalar halinde düştüğünü görüyoruz. Mezosferin de böyle güzel bir özelliği var. Evet, meteor dediğimiz bu gök taşları bu katmanda parçalanıyor. Tabii meteorlar zaman zaman yeryüzüne de ulaşıyor. Tamamen hani büyük parçalar halinde değil de küçük parçalar halinde düşebiliyor. Böyle bir olay 2015 yılında gerçekleşmiş Bingöl'de. Köylüler bu meteor parçalarını bulup üniversitelere gönderiyorlar ve bunun da meteor olduğu anlaşılıyor. Ve iyi bir gelir elde etmişler. Gramını 50 dolara kadar satmışlar.
Diğer katmanımız termosfer. Termosfer yani sıcaklıkla ilgili katman diyelim. Mezosferden sonra gelen katman kutup ışıkları, aurora dediğimiz ışıklar bu katmanda görülür. En sıcak katmandır. Yaklaşık 1000-1500 derece civarında bir sıcaklığa sahiptir. Çünkü burada gazlar iyonlarına ayrıldığı için aşırı ısınıyor. Gazlar burada iyonlarına ayrışmış halde bulunur. Bu yüzden radyo dalgalarını çok iyi iletir. Eskiden radyo dalgaları bu katman kullanılarak dünyanın değişik yerlerine bu radyo dalgaları gönderilebiliyordu. Şimdi malum uzaya gönderdiğimiz uydularla bu işlem yapılıyor. Yani termosfer artık radyo dalgaları için pek kullanılmıyor. Burada da kutup ışıklarını görüyoruz. Kutupta atmosfer biraz daha ince olduğu için orada rahatlıkla görülebiliyor auroralar. Turistler de gidip oralarda insanlar bu olayı izliyorlar. Ve atmosferin son katmanı egzosfer, yani gazların çıkış katmanı diyebiliriz buraya. En son katman. Yer çekimi artık iyice azalmış ve gazları tutamaz hale gelmiş. Tek tük gaz molekülleri de görülüyor. Haberleşme uyduları da bu katmana yerleştiriliyor ve dünyanın yörüngesine dönmeye başlıyorlar. Şimdi buraya kadar olan konularımızla ilgili küçük bir alıştırma yapalım. Öncelikle sol taraftaki boşluklu kısmı bir okuyun ve boş kalan yere hangi kelime gelecekse onu bulmaya çalışın. Daha sonra da ortaya çıkardığı sonuç. Ben her birinin arasında birazcık bekleyeceğim sizin okumanız için. Evet, su buharının tamamı troposferde bulunur. İklim olayları meydana gelir. Ozon gazı stratosferdeydi dediğimiz gibi. Güneşten gelen zararlı ışınların yeryüzüne ulaşmasını engeller. Göktaşları mezosfer katmanında yanar. Göktaşların dünyaya ulaşmasını engeller. Güneşten gelen ışınlar ilk olarak termosferde emilir. Bu yüzden de burada sıcaklık çok fazladır. Gazların büyük çoğunluğu yeryüzüne yakın yerlerde bulunuyordu. Troposferde bulunur. Bu da canlıların yaşamasına imkan sağlar, iklim olaylarının meydana gelmesini etkiler. Uzayla dünya arasında bulunan katman.
Evet, en son katmanda diyebiliriz buna. Uzay boşluğuna geçiş katıdır. Gazlar iyonlarına ayrışır. Nerede? Termosferde. Ve bu yüzden de radyo dalgalarını çok iyi ilettiğini yüzyıllardır biliyoruz. Yatay ve dikey yönde hava hareketleri troposferde meydana gelir. Yerden yükseldikçe sıcaklık azalır. Sıcaklığın dünyaya yayılmasını sağlar. Evet, güneşten gelen zararlı ışınlar nerede emiliyordu? Stratosferde. Ozon tabakası diyenler de doğru bildiler. Evet, böylece zararlı ışınların dünyaya ulaşması engellendi. Haberleşme uyduları ise tabii egzosfere yerleştiriliyor ve iletişim gerçekleştiriliyor. Atmosferin özelliklerini gördükten sonra şimdi bir de hava durumu ve iklim konusuna kısaca değinelim. Hava durumu, belirli bir yerde kısa süreli meydana gelen hava olaylarına hava durumu diyoruz. Hava durumunu meteoroloji bilimi inceliyor. Bugün hava çok sıcak, hafta sonu havalar soğuyacakmış gibi kısa süreli cümlelerle bunları ifade edebiliriz. İklim ise geniş alanlarda uzun yıllar boyunca etkili olan hava durumlarının ortalamasına iklim denir. İklimi klimatoloji inceler. Adana'da kış ayları yağışlı geçer. Erzurum'da yaz ayları kısa ve serin geçer gibi daha çok geniş zaman kullanılarak söylediğimiz cümleler iklimle ilgilidir. Burada bir meteoroloji haritası görüyoruz. Hava durumunu gösteren bir harita. Belirli bir zaman için geçerli. Yani bu haritanın günü, saati de tahminler yapılıyor. Bugün ve saat geçtikten sonra bu haritada geçersiz hale geliyor. Bu hava durumu tahmin haritalarında yağışlar, bulutluluk, sis, rüzgar gibi özellikler belirtilir. Peki iklim neleri etkiler?
Derslerden de hatırlayacağınız üzere iklimin etkilemediği hiçbir şey yok. Her şeyi etkiler demiştik ama bunu yazılılarda yazmayın demiştim. Sebebi de bunların neler olduğunu bilmemiz gerekiyor. Doğal çevreye etkisi, yer şekillerinin oluşumunu etkiliyor, bitki örtüsünü, kayaçların çözülmesini, toprakların oluşumunu, akarsuları, denizlerin sıcaklığı ve tuzluluğunu, hayvan türlerini ve dağılışını etkiliyor. İnsanlara etkisi ise nüfus, konut tipi, giyecekler, kültürler, fizyoloji, beslenme, karakter gibi özelliklerimizi etkiliyor. Ekonomiye de çok büyük etkileri var. Hemen her ekonomik faaliyet iklimden etkileniyor. Ulaşım, tarım, hayvancılık, ticaret, turizm, ormancılık, sanayi gibi faaliyetler iklimin etkilediği ekonomik faaliyetlerdir. Evet, aşağıdaki ifadelerin numaralarını iklim veya hava durumuyla ilişkilerine göre noktaları yerlere yazalım. Birinci cümleden başlayalım. İklim mi, hava durumu mu? Evet, beraber okuyup yazalım. Ülkemizin kuzey ve iç bölgelerinde hafta sonu kar yağışı bekleniyor. Hava durumu. Çanakkale'de zeytin tarımı yapılır. İklim. Sis yüzünden deniz ulaşımı aksayabilir. Hava durumu. Bugün Samsun'da hava güneşli, Giresun'da ise hava bulutlu olacak. Hava durumu. Sivas'ta küçükbaş mera hayvancılığı yaygındır. İklim. Evet, diğer 5 maddeyi de siz bakın. Rize'de her mevsim yağış görülür. Evet, tahmin ettiğiniz gibi iklim. Meteoroloji önümüzdeki hafta dolu yağış ihtimaline karşı çiftçileri uyardı. Hava durumu. Konya'da yaz kuraklığı belirgindir. Bu geniş zamana dikkat ediyoruz. İklim. Kış mevsiminde güneşli havayı görenler sahile akın etti. Kısa süreli bir olay. Hava durumu. Bitlis'te kış mevsimi Balıkesir'den daha uzun sürer. Sürer. O zaman iklim diyeceğiz.
Bir de örnek soru çözelim. Yeryüzünde güneşi doğrudan görmeyen yerlerin aydınlık olmasını sağlayan başlıca etken aşağıdakilerden hangisidir? Güneşi doğrudan görmeyen yerlerin aydınlık olmasını sağlayan odalarımızın içi, sınıfın içi gibi. Atmosferin katmanlardan oluşması, çok bilgisi yok. Atmosferde değişen oranlarda su buharının bulunması, belki ama bakalım. Atmosferde basınç farkından doğan hava akımlarının olması, güneş ışınlarının yansıyarak atmosfer içinde dağılması. Evet, kesin cevabımız atmosfer içinde güneş ışınlarının dağılması. Atmosferin bazı ışınların yeryüzüne ulaşmasını engellemesi de bu cevap olamaz. Yani cevabımız D şıkkıdır. Bu ölçme ve değerlendirme kısmını arkadaşlar yine biraz bekleyerek devam edeceğiz. Önce bir boşluk doldurma bakalım. Siz tamamlamaya çalışın. Hava olayları atmosferin hangi katmanda meydana gelir? Troposfer. Hava olayları sadece troposferde meydana gelir. Çünkü neyin büyük bir kısmı troposferdeydi? Nem ya da su buharı. Jet rüzgarları adı verilen yatay hava akımları atmosferin, evet, ikinci katmanı yani stratosferde. Hava durumunu hangi bilim inceler? Meteoroloji. Ve son olarak yer küreyi çepeçevre saran, yaşamın varlığını ve sürekliliğini sağlayan gaz örtüsüne atmosfer diyorduk. Evet, bugün bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.